Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Evet değerli arkadaşlar, bugün Allah'ın izniyle pratik Arapça konuşma derslerimizden 8. dersi işleyeceğiz. Her zaman derslerimizin başında dile getirdiğimiz gibi derslerimizin PDF'lerini, yani bu burada anlatacağımız işte PDF'leri Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. Oradan indirip takip ederek videoyu izleyebilirsiniz. Ve her zaman da ifade ettiğimiz gibi ilk 10 video, ilk 10 dersimiz yani birinci seviye pratik Arapçaya yönelik olacak. Yani yeni yeni Arapça konuşmaya çalışanlara yönelik olacak. Sonra ondan sonrakiler ise ikinci aşama, üçüncü aşama olarak üç aşamadan oluşacak. Üç aşamadan ibaret olacak. Birinci aşama, birinci seviye, iki, yani yeni başlayanlar, ikinci seviye biraz Arapça tek tük konuşanlar, üçüncü seviye Arapçayı iyi bilip de pratik Arapçasını geliştirmek isteyenlere yönelik olacaktır. Evet, hemen dersimize başlayalım. Ed-dersu thâminu. Zaten her zaman derslerimizde olduğu gibi fotoğraflı ders anlatıyoruz. Sonunda ise fotoğrafsız olarak bir defa parçayı okuyoruz. Ed-dersu saminu. 8. Dersimiz inde tabibi, doktorun yanında. At-tabib doktor, inde tabibi doktorun yanında. Dersin başlığı doktorun yanında. Yani Yusuf hastalanacak ve doktora gidecek. Doktora nasıl görünecek, nasıl muayene olacak? Şa'ara hissetti Yusuf bi elemin fi batnihi, karnında bir acı hissetti, bir ağrı hissetti. Fezehebe ondan sonra gitti ila tabibi, doktora gitti. Ve defa'a ödedi. Ecral fahsi muayene ücretini ödedi. Lil mumarridati hemşireye. Ve celese ondan sonra oturdu. Sırasını bekleyecek. İlk önce hastaneye giriş yaptı. Oradaki karşılayan hemşireye muayene parasını ödedi. Hemen oturdu. Câe devruhu, onun sırası geldi. Yani Yusuf'un sırası geldi. Devruhu sırası. Yusuf oturmuştu ya. Fedahale hücretel fashi. Yani sırası geldikten sonra fedahale girdi. Hücretel fahsi muayene odasına girdi. At-tabibu muayene odasında zaten doktor var. At-tabibu doktor, mâze indeke, neyin var?
Yusuf indi elemun fi batnihi, yanımda ya da benim karnımda acı var. Karnımda bir ağrı var. Ağrı hissediyorum. At-tabib, doktor soruyor. Hel indeke sudda'un? Yani baş ağrın da var mı? Suda baş ağrı için kullanılan bir terimdir. Baş ağrısı sudda. Yani hel indeke sudda, baş ağrın var mı? Yusuf diyor la, yok. Yanımda baş ağrı yok. Ondan sonra tekrar doktor soruyor. Hel indeke kay'un, yani kay'un kusma. Kusman var mıdır? Yusuf gene diyor la. Hayır, kusmam da yok. At-tabib, doktor, hel indeke ishalun, yani ishallık var mı? İshallık, ishal zaten bizim bildiğimiz Türkçe'de de ishal. İshallık var mı? Tabip diyor, Yusuf diyor, naam. Evet var ishallık, kalilun, az bir ishallık var. Az bir ishalım. Tabip diyor, da' bırak miqasel harareti, ateş ölçüsünü, mikyas ölçü, el harareti ateş, ateş ölçücüsünü bırak fi femmike ağzına. Yusuf yada'u bırakıyor miqasel harareti, ateş ölçücüsünün aletini bırakıyor fi femmihi ağzına. Tabip, doktor diyor ikşif, burada fotoğrafta da görüldüğü gibi. Tabip diyor ikşif, aç, sadreke, göğsünü aç, min fadlik. Lütfen göğsünü açar mısın? Yusuf yakşifu sadrahu, Yusuf göğsünü açıyor. At-tabib, doktor yefsahu, muayene ediyor. Sadrahu, Yusuf'un göğsünü muayene ediyor. Ve zahrahu, bir de sırtını muayene ediyor. Bis semmaati, semaatle, yani kulakçık, yani o doktorların kullandığı sırt ve göğüste şey yaptıkları, yani ismini unuttum da bu demir var, dinliyorlar sırtı bir de karnı. Onunla ona semma'a deniliyor. At-tabib, doktor, sadruke selimun, senin göğsün yani bir şeysi yok. Velhamdülillah, yani Allah'a hamdolsun göğsünde bir sıkıntı yok. Selimdir, sağlamdır. Yusuf diyor mâze indi, o zaman benim neyim var? Tabip diyor indeke, yanında humme hafifeten. Humme yani ateş. Hafif bir ateşim var.
Ve hafif bir ateşim var. Sana ilaç yazacağım. Ve vasfatul ilaci ilaç reçetesi, vasfat reçete demek ilaç, ilaç reçetesi, şarabun şurup ve akrasun haplar, kursun cem'i ve huknun iğneler. Yusuf diyor şükren teşekkür ederim. Tabip diyor irci dön ba'de usbu'in bir hafta sonra dön. Şimdiye kadar resimli olarak anlattık. Şimdi kısa bir anlatışla da bir defa parçayı okuyalım ve anlatalım. İnde tabip doktorun yanında şa'ra Yusuf bi elemin fi batnihi Yusuf karnında bir acı hissetti. Fezehebe ila tabibi doktora gitti. Ve dafa'a ecrel fahsi muayene ücretini ödedi. Lil mumerridati hemşireye ve celese sonra oturdu. Ca'e devruhu sırası geldi. Fedehale girdi. El hucratel fahsi muayene odasına girdi. At-tabibu muayene odasında doktor. Mâze indeke neyin var? Yusuf indi elemun fi batni karnımda bir acı var. Acı hissediyorum ya da karnımda acı var. Tabip diyor hel indeke suda'un baş ağrın var mı? Yusuf diyor la. Tabip doktor hel indeke kay'un yani kusman var mı? Yusuf la hayır. At-tabib doktor hel indeke ishalun ishallığın var mı? Yusuf naam evet var. Naam evet kalilun az bir ishallığım var. At-tabib tabip diyor ki da' bırak miqyasal harareti ateş ölçücü aletini bırak fi femmike ağzına. Yusuf yada'u bırakıyor miqyasal harareti ateş ölçücüsünü bırakıyor fi femmi ağzına. Tabip diyor ikşif sadruke göğsünü aç min fadlik lütfen göğsünü aç. Yusuf yekşifu açıyor sadrahu göğsünü. At-tabib doktor da yefsahu muayene ediyor sadrahu Yusuf'un göğsünü ve zahrahu Yusuf'un sırtını bis semaati sema'a ile. At-tabib sema'a biz dedik zaten doktorların sırtı dinlediği yani adını tam olarak hatırlamıyorum dilimdedir de.
Onunla dinliyor. Tabip, doktor sadruke selimun, hani sırtını dinledikten sonra diyor senin sırtında göğsünü dinledikten sonra sadruke selimun, senin göğsün sağlamdır. Bir şeysi yok elhamdülillah. Allah'a hamdolsun göğsünde bir şey yok. Selimdir, sağlamdır. Yusuf diyor mâze indi? O zaman neyin var? Tabip diyor indeke humme hafifeten, yani senin hafif bir ateşin var. Humme ateş demek. Ve vasfatul ilaç, ilaç reçetesi, ilaç reçeti ya da vasıfları yani ilaçları şarabun, şurup, şurbun, şarabun, şuruplar ve akrasun, haplar ve huknun, hukanun, huknetundur müfredi, huknun cem'idir. Bir de iğneler. Yusuf şükren teşekkür ederim. Tabip irca dön ba'de usbu'in, bir hafta sonra dön. Şimdi parçadaki yeni kelimelere gelelim. Şimdi her parçada yeni yeni kelimeler ekleniyor. Birinci derste başladık. Bu buradaki olan bazı kelimeler önceki geçen derslerde yoktu. Onların üzerinde duralım. Mesela şa'ara fiili madi bir fiildir. Şa'ara yeş'uru iş'ar mesela hissetti manasına geliyor. Elemun acı demek. Yani sızı, acı. Batnun karın, butunun karınlar cem'i. Zehebe yezehu izheb gitti. At-tabibu doktor, cem'i de atibbaun, atibbaun. Defa'a ödedi, yedfa'u ödüyor. Ecra ücretini, el fahsa muayene ücretini, el mumerridatu hemşireler, mumerridat hemşireler, yani buraya bir elif ta yapıştırdığımız zaman cem oluyor. Cae, ci'u gibi cae geldi. Yani devruhu onun sırası. Devrun şimdi şeyle karıştırmayalım. Yani katla karıştırmayalım. Devrun var. Bir o devrun ise bu olan datla olan devirdir. Dalla değil, datla olanı o kat denilir ama devruhu sırası. Dehale girdi. Dehale yedhulu udhul. Qalilun onun aksi de kesirun. Yani muradifi de zıttı da dıttı da kesirundur. Sudda'un zaten başlı başına baş ağrısı için kullanılan bir terimdir. Baş ağrısı demek. Kay'un kusmak. İshalun bizim bildiğimiz ishal. Da' bırak. Vada'a yada'u da'.
Mikyas, mikyas ölçü demek. Ölçücü. El harareti yapıştırdığımız zaman ateş ölçücüsü. Ateş ölçücüsü. Ve ateş ölçücü aleti. Femmeke ağzına, fem efvam, yada'u vada'a yada'u, ikşif, keşefe yekşifu, ikşif aç. Sadruke, şimdi fetaha yeftahu da var. Yani şey konumundan konuma bazı fiillerin manaları değişiyor. Mesela kapı için diyemeyiz. İkşif babek. Yani kapını aç. On değil. Sadece örtülü olan şeylerin açmasına ikşif denilir. Mesela göğsü, gömleği kapalıdır. O gömleğin düğmelerini açarak ona ikşif denilir. Sadreke göğsün, sudurun, sadrun, sudurun cem'i. Batneke yekşifu zaten ikşif, yekşif, yekşifu, keşefe, yekşifu, ikşif. Es-sema'a. Yani sema'ya bakmak lazım. Sema'a ben unutuyorum Türkçe ismini. Sema'atun, es-sema'atun, sema'atun kulaklık diyor da ama onun doktorlar için, doktorların kullandığı doktor kulaklıkların bir ismi var. Selimun, selim, humme ateş, hafifeten hafif ya da kethireten çok, thakileten onun zıttı thakilet, ağır bir ateşin var. Humme hafifeten yani az bir ateşin var. Vasfetel ilaci ilaç reçetesi, şarabun şurbunun cem'idir. Yani şuruplar. Akrasun kursun, daha önce işledik kurs hap demek. Akrasun cem'i. Huknun iğneler. Huknetun bir tane iğne. Sadece burada bir ta olsaydı yani bir tane iğne. İrci' raca'a yerci'u irci' dön. Ba'de sonra usbu'. Şimdi arkadaşlar bir usbu' var, bir de sat da var. Usbu'. Usbu' parmak demek. Usbu' hafta demek. An harfi cem, meridun hasta, mumerridun hemşire, erkek hemşire, mumerridatun bayan hemşire. İndema yani zamanında, yeş'uru hissediyor, el insan cismuhu cismi, en yezhebe gitmek, ehaze aldı, hine zaman, meradun hastalık ya da merada hastalandı, merada hastalandı, gayyere değiştirdi.
Evet, buraya kadar dersimizi, bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Her zaman olduğu gibi 15 dakika sürüyor bizim pratik Arapça derslerimiz. Yani eminim inşallah çok faydalı olmuştur. Bu parçaları bir defa değil, iki defa, üç defa hem Arapçalarını okuyarak hem resimlerine bakarak insan çok iyi anlayabilir ve çok da fayda, yani insana çok da fayda verir. Pratiğine çok faydalı olur, çok yardımcı olur. Bir dahaki 9. derste görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Görüşürüz. İnşallah mustafit olmuştur. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.